Bir başka görüntü daha tartışılıyor. Dün akşam yine beş saniyelik bir görüntü. Bir okulun sınıfında çekilmiş. Okulun İmam Hatip olduğunu öğreniyoruz. Ve de on yedi yaşında bir genç elinde Atatürk'ün fotoğrafını alıyor. Ve de uygunsuz bir şekilde işte cinsel organına sürüyor. Gülüyorlar, eğleniyorlar. Sonra da bunu yayınlıyorlar. Ben ilk baktığımda dedim ki ya böyle zevzeklik yani. Yani çocuğa hani Rakel Dink'in var ya, yani bir çocuğa demek ki saygıyı, sevgiyi öğretememişiz bu ülkenin kurucusuna dedim. Fakat tabii sosyal medyada bu hikaye bir anda bir taşla birkaç kuş vuralım. Bak işte İmam Hatipler böyle, zaten Erdoğan kindar yet- şey yet- nesil yetiştirin diyordu. Bak bu da İmam Hatipli. Ve de hadi hemen bir hashtag açalım, tutuklansın, gözaltına alınsın. Sabahleyin de valilikten haber geldi ve de e, şey olarak gözaltına alınmış, şimdi mahkemeye çıkartılacak. Bir tarafta sosyal medya mahkemesi kurulmuş. Ya çocuktur, olur yani niye bu kadar şey yapıyorsunuz? Öbür tarafta benzer bir durum var. Şimdi Hüseyin Bey, siz de bir tweet atmışsınız, çok güzel bir şey değinmişsiniz. Ee, yani buradaki herkes kendisi, kendi şeyinin hassasiyetinin peşinde. Yani kendi dünya görüşünün. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da sosyal medyadan belki de bunun onda birini yazdığı için, hakaret ettiği için tutuklanan çocuklar var. Yani on sekiz yaşının altında çocuklar olduğunu biliyoruz.
Evet.
Şimdi mesela bu gözaltına baktığınız zaman neden gözaltına alınmış bu çocuk? Nedir? Hangi kanuna göre gözaltına alınıyor sizce?
E, biliyorsunuz Atatürk'ün manevi şahsiyetini korumayla ilgili olarak bir kanun var. O kanunda Atatürk'ün manevi şahsiyetine yönelik olarak eğer bir hakaret içeren e, herhangi bir paylaşımda bulunulursa böyle bir durumda işte Atatürk'e hakaretten hakkında e, soruşturma başlatılması kişilerin hakkında mümkün. Şimdi e, ben tabii bu konuyla ilgili olarak bir tweet attım. Onun altında da tabii böyle ideolojilerin yarıştığına şey yapıyorsunuz, e, şahit oluyorsunuz. İşte e, e, bu düşünceye katılmıyoruz diyenler de var. Çok medeni bir şekilde e, bunu eleştirenler de var. Diğer taraftan işte e, sen de mi bu çocuğu destekliyorsun? İşte bu yapılan hakareti mi yoksa destekliyorsun şeklinde bir takım paylaşımlar da var. Ben sizin söylediğiniz şeye tamamıyla katılıyorum. Yani burada e, ideolojik bir pencereden olaylara bakmaması lazım, bakılmaması lazım ve bu konuyla ilgili olarak kanunlar ne söylüyorsa onun uygulanması lazım. Şimdi burada Atatürkçülüğümüzü yarıştırmanın ya da ne bileyim ideolojilerimizi yarıştırmanın, milliyetçiliğimizi yarıştırmanın vesaire sosyal ya da sosyal demokratlığımızı yarıştırma, ideolojileri yarıştırmanın bir anlamı yok. Burada kanunlar ne emrediyorsa o yapılacak. Şimdi kanunlar ne emrediyor? Kanunlar şunu emrediyor. Diyor ki Atatürk'ün manevi şahsiyetine eğer bir hakaret söz konusuysa bu konuyla ilgili olarak soruşturma başlatılır. Şimdi bu soruşturma başlatılabilir. Bu çocuğun ifadesi alınabilir. Bu çocuk hakkında iddianame hazırlanabilir. Görünürde baktığınız zaman suçun unsurları oluşmuş mu? Oluşmuş. Bu çocuk yargılanabilirdi. Şimdi on sekiz yaşından küçük olduğu için e, kanunlarımızda yine bu konuyla ilgili bir takım düzenlemeler var. İşte bir suçun, alacağı suçun, suçta belirli bir oranda indirim yapılması da söz konusu.
Ama ben Atatürk'e de hakaret olsa, çok saygı duyarım, bunu söylemek zorunda da bırakıyorlar bizi ekranda. Yani Atatürkçülüğümüzü yarıştırmak zorunda da şey yapıyorlar, bırakıyorlar. O bizim ülkemizin kurucusu, ortak bir değerimiz. Ama Atatürk de olsa, herhangi bir kişiye de bir hakaret suçu da olsa, Sayın Erdoğan'a da olsa, bir bakana da olsa bundan dolayı bir gözaltı işlemi yapılması, işlemi yapılmasını ben doğru bulmuyorum. Şimdi hakaret suçundan e, dolayı olarak, biraz önce de söyledim, Atatürk hakaretten dolayı olarak bir kişinin, bir kişinin soruşturma geçirmemesi yönünde bir tezi zaten ileri sürmüyoruz. Bu doğru değil. Bir şey kanunda yazıyorsa kişiler arasında herhangi bir ayrım yapılmaz. O kişiyle ilgili olarak kanunda emrediyorsa o uygulanır. Ama burada bir çocuk var. Biz eğer Cumhurbaşkanı'na hakaret suçunda on sekiz yaşından küçük e, kişilerin, ki on beş yaşında, on dört yaşında kişilerin de gözaltına alındıklarına ve tutuklandıklarına Cumhurbaşkanı Erdoğan hakaretten dolayı e, şahit olduk ve bunu eleştirmiş olan hukukçularız. Böyle bir durumda sadece hakaret fiilinden dolayı bir çocuğun gözaltına alınması, ki on sekiz yaşından küçük olan bütün herkes çocuk olarak kabul edilir, E, gözaltına alınmasını da bu noktada doğru bulmuyorum. Ama şunu ayrı tutuyorum tabii ki. E, kanunlarımıza göre görünürdeki eylem bir suçtur. Bundan dolayı çocuk da olsa e, hafifletici nedenleri var. İşte çocuk olmasından kaynaklı olarak bir ceza indirimi vesaire falan filan, bunlar hukukçular tarafından uygulanacaktır zaten, Cumhuriyet Savcıları ve hakimler tarafından. Tabii ki bir soruşturma geçirecek, tabii ki hakkında iddianame düzenlenecek ve tabii ki yargılanacak. Ama e, ben aynı noktadayım. Bir hakaretten dolayı, bu sıradan bir kişiye yönelik bir hakaret de olabilir. Cumhurbaşkanı'na yönelik olarak yapılan bir hakaret de olabilir. Bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e yönelik bir hakaret de olabilir. Sadece hakaretten dolayı hakaretten dolayı bir kişinin e, gözaltına alınmasını tekrar ve tekrar söylüyorum, doğru bulmuyorum.
Evet. Yani bir kez daha altını çizerek vurgulayayım. Yani bu tasvip edilecek hiçbir şey yanı olmayan e, e, bir berbat bir hareket. Yani bunu herhangi bir şekilde olumsalam, olumlamak, küçümsemek e, doğru bulmuyorum ben.
Evet.
Ve bir suç kapsamına da giriyor. Ama hani bir karanlıktan katil yaratan düzen diyordu ya Rakel Dink, Hrant Dink'in cinayetinde.
Evet.
Hani buna bakmak lazım, sorgulamak lazım. Yani bir çocuğu hani bu, bu çocuk dememiz de on sekiz yaşından küçük olduğu için ya da bir liseli diyeyim yani. Yani bir liseliyi hani bu kadar sevgisiz, saygısız getiren sisteme bakmamız lazım aslında. Ne oldu da bu çocuk yani bu, bu genç arkadaşımız bu, bu noktaya geldi. Yani bu kadar dalga geçebileceği pek çok insanın e, inandığı, sevdiği, kalben sevdiği, Türkiye'nin kurucusunu e, bu, bu, bu kadar dalga geçecek bir noktaya geliyorlar. Bunu sorgulamak lazım ve bu, bu insanlara bu sevgiyi vermek lazım. Şimdi biz de sosyal medyada e, sosyal medya mahkemesi diyorum ben. Aslında bunun daha önce de biz farklı örneklerini gördük. Yani kimi zaman olumlu, kimi zaman olumsuz gördük. Yani kimi zaman hani e, daha önce mesela ha, ha, gözaltına alınması gereken insanların gözaltına alınmadığını ama sosyal medyadaki e, baskı nedeniyle sonradan gözaltına alındığını ya da tamamen ideolojik nedenlerle e, mesela bir grup sevmiyor diye ne bileyim OnlyFans hayrı şeyinde mesela içerik üreten, geçen gün açıkladı, ayda yüz bin dolar kazanıyorum diyen Merve Taşkın'ın yargılandığını gördük değil mi? Yani sırf sosyal medyadaki şeyden dolayı. Ya da işte e, bu MasterChef Murat mesela sosyal medya e, şeyiyle e, bayağı bir kampanyasıyla e, gözaltına alınmıştı. Ya da sosyal medya fenomeni Gaga Bulut olayı vardı. O da unutulmadı. Gülşen'in tutuklanması başlı başına sosyal medya mahkemesiyle olmuş bir şeydi. Bir avukat olarak bu sosyal medyadaki bu trend topikler hakimleri, savcıları etkiliyor mu Hüseyin Bey bu kadar?
Ee, bana kalırsa etkiliyor. Ee, ama tabii buradaki hakim ve savcılar özelinde mi konuşmak lazım? Yoksa e, ben doğrudan hakim ve savcıların bu konuyla ilgili olarak sosyal medyayı baz aldıklarını doğrusu söylemek gerekirse düşünmüyorum. Ee, işte kim işte trend topik olmuş, nasıl bir paylaşım olmuş, ya şuna bir bakalım vesaire falan tarzındaki bir durum söz konusu değil burada. Bu çoğunlukla kolluğun kendiliğinden harekete geçip bu konuyu Cumhuriyet Başsavcılığına aktarması ya da işte bundan rahatsız olan bir takım devlet büyüklerinin belki e, o yer e, Cumhuriyet Savcılıklarına bu konuyla ilgili olarak bir bildirimde bulunması üzerine başlatılmış olan soruşturmalar niteliğinde. Çünkü e, Cumhuriyet savcıları ya da hakimler e, doğrudan işte sosyal medyayı e, takip ettiklerinde ya da so- neyin suç neyin suç olmadığı konusunda e, ya da neyin bir gözaltını gerektirip gerektirmeyeceği konusunda e, belirli bir eğitime ve bilgi düzeyine sahip olduklarını tabii ki söylemek lazım. Ama ister istemez özellikle sosyal medyada bunun paylaşılması, bir takım derneklerin ya da kamu kuruluşlarının bu konuyla ilgili olarak e, işte harekete geçmeleri e, ve e, bu kişilerle ilgili olarak işte soruşturma süreçlerinin başlatılması ya da gözaltılarının arama işlemlerinin yapılmasına şahit olabiliyoruz. Siz çok güzel örnekler verdiniz. Hatırlayacak mısınız? Bugün çok sahip çıkılan bir örnek de ben vereyim. E, yüz dört tane emekli amiral e, bir basın açıklaması yapmışlardı ve Montreux ile ilgili bir basın açıklamasıydı bu. Ee, daha sonra işte bunlardan on iki tanesi gözaltına alındı, işte tutuklanması istemiyle hakimliğe sevk edildi ve neticesinde ne oldu? Ağır Ceza Mahkemesi'nde yaklaşık iki yıl süren bir yargılama oldu ve hepsi beraat etti. Ve o tarihte de sosyal medyada fırtınalar koparılmıştı, işte darbe çağrısı yapılıyor denilmişti. Kamu kurumları, hatta Yargıtay bile, bakın belki dosya önüne bile gidecek, Yargıtay bile darbe karşıtı işte bir takım açıklamalarda bulunmuştu. Ee, ve e, bu konuyla ilgili olarak Türkiye'nin dört bir yanından suç duyuruları yapılmıştı. Ama nihayetinde suçun unsurları oluşmadığından, barışçıl bir basın açıklaması olduğundan bahisle bu kişilerin hepsi beraat ettiler şu an.
O yüzden evet, sosyal medyada ne yazık ki bu tür
Ama tersi örnekler de var. Mesela bu tarikat şeyhi vardı. on iki yaşındaki çocuğa cinsel istismardan bayağı elini kolunu sallayıp dolaşıyordu. Sosyal medyadaki kopan fırtına sonrasında hatırlarsan, e, hatırlarsanız gözaltına alın-, alınıp tutuklanmıştı. Ya da Ümitcan Uygun'a hapis cezası meselesi. Mesela Musa Orhan'ın tutuklanması, Kadir Şeker davasındaki bu şey, hep bunlar sosyal medyanın çok çok konuşulması, sosyal medyada gündeme gelmesiyle bir şekilde etkili olmadı mı? Ya da ne düşünüyorsunuz? Hiç bakmıyor mu savcılar, hakimler? Bir adliyeden bir etkisi olmuyor mu bunların? Ya da ben hatta bir adım daha götüreyim. Siyasilerin müdahalesi olmuyor mu? Öyle söyleyeyim hani.
E, kesinlikle bence oluyor. Yani siyasi, biraz önce söylediğim zaten devlet büyüklerinin özellikle bu konuyla ilgili olarak Cumhuriyet Savcılıklarını ya da Başsavcılıklarını arayıp bu konuyla ilgili olarak ya bu konuda işte soruşturma başlattınız mı, başlatmadınız mı şeklinde telkinlerde bulunduklarını ben de her zaman düşünürüm. Şimdi sosyal medya tabii günümüzde çok etkili bir araç. Aynı zamanda tabii ki insanları linç etmek, insanların insanlara itibar suikastı uğramak noktasında da çok elverişli bir araç haline gelmiş vaziyette. İşte hakar, hakaretlerin, işte bir, bir takım söylentiler üzerinden insanların insanları karalama kampanyalarının yürütüldüğü de bir alan. Ama diğer taraftan baktığınız zaman da tabii ki ifade özgürlüğünün sonuna kadar sınırsız bir şekilde kullanıldığı da bir mecra. O yüzden sosyal medyayı da tabii ki e, kullanırken özellikle belirli kriterlerin getirilmesi ya da işte burada hakaret e, ve benzeri e, şeylerin kullanılmaması noktasında e, sürekli telkinlerde bulunmanın ben önemine inanıyorum. Ama e, özellikle sosyal medyanın sınırlandırılmasının aynı zamanda ifade özgürlüğünün de sınırlandırılması noktasında da ciddi bir tezatlık oluşturacağını da savunanlardan e, birisiyim. Bu konuyla ilgili geçmişte de biliyorsunuz bir takım kanun düzenlemeler yapılmıştı. Cumhuriyet savcılarının ve hakimlerin sosyal medyayı takip etmesi tabii ki de ediyorlar. Ee, özellikle genç hakim ve savcıların daha fazla takip ettiğini e, söylemeliyiz. E, hatta e, bazı internet sitelerini ve bazı yayınları biliyorsunuz e, özellikle nereden e, girildiği konusunda şey yapabiliyorsunuz, yer belirlemesi yapabiliyorsunuz. O yer belirlemelerinde mesela benim de bir dönem avukatlığını yapmış olduğum bazı internet sitelerinin özellikle Çağlayan civarından çok fazla takip edildiği yönünde. Orada Çağlayan Adliyesi var biliyorsunuz. Bir takım bilgileri biz de şey yapıyorduk, ulaşıyorduk. Ee, Google'ın sağlamış olduğu şeylerdi, bilgilerdi bunlar. Ee, şimdi o yüzden hiç takip etmiyorlar e, sözü biraz yanlış olur.
Evet.
Ee, eğer sosyal medyadan tespit edilmiş olan bir e, suç varsa bununla ilgili olarak belki Cumhuriyet Başsavcılıklarının kendilerine emniyet birimleri tarafından bilgi verilmesi üzerine soruşturma başlatmaları ve bu konuyla ilgili araştırma yap- yapmalarını istemeleri e, de normal bir şey.